Güzel. Necati sayesinde güvenliklerden kurtuldum. Şimdi sıra bende.
Peki bu roket çözümünü ne zaman uygulayacaksınız?
Eğer bir aksilik olmazsa yarın sabah çöp taşıyan roketleri uzaya fırlatacağız.
Duydunuz sayın seyirciler. Yarın sabah çöp dolu roketler uzaya fırlatılacak.
Eh, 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 pardon. Boyum yetmiyor da. Heh, oldu.
Aha, leblebi kafa bu.
Güvenlik!
Güvenlik gitti. Şimdi hepiniz, tüm dünyalılar, eğer bu gezegeni çöplerden kurtarmak istiyorsanız beni dinleyeceksiniz.
E, kamera bu tarafta.
Ha, öyle mi? <laughs> Şimdi sizlere yeni icadımı göstereceğim ve bu cihaz sayesinde çöplerimizi uzaya yollamak gibi saçma sapan bir çözüme gerek kalmayacak.
Mirket, boşu boşuna uğraşma. Hiçbir icadın doğru düzgün çalışmıyor. Beceriksizin tekisin, anla artık.
Hayır.